Bir araç baktınız, aracı beğendiniz, geldiniz dediniz ki kaporta boyaya baktırayım bana yeter. Zaten değer kayıpları genellikle kaporta boya üzerine işleniyor. Mekaniğe baktırmasam da olur dediniz. Başınıza neler gelebilir? Hadi gelin videoya.
Evet abi.
Bakım yapmak için arıza beklememek lazım. Büyük arızaların önüne geçmek için bazı kilometreye göre değişimler yapmamız lazım. Bu nedir? Yağ pompası olur, termostat olur, devir daim olur. Hoşon triggerle birlikte zaten değiştirmemiz lazım. Hortumları değiştirmemiz lazım. Ama bu mekanik kondisyonun, yani o ipin ucu kaçtığı zaman gerçekten toplaması çok ve çok zor oluyor. Bilginiz olsun.